Mahzunede yata yata yanarım çürüdü. Pencereden baka baka yarim ela gözler süzülü. Pencereden baka baka yarim ela gözler süzülü. Malazgirt'te Alparslan'ın elinde, Surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Kafaslarda bizi kaldırdı şaha. Yemen çöllerinde sığınan bana. Gönderlerinden incinmedi dava. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O Mübarek bayrak, işte bu bayrak. Peygamber kabrinde sadık muhafız, bayraktan alırdı mücahitler hız. Unutana yine hatırlatırız. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Destanlar yazıldı zalime karşı, mazlumun duası kapladı arşı. Uğruna yazıldı İstiklal Marşı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
O gün meclisi görmenizi isterdim. İstiklal Marşı şiiri okunduğunda milletvekilleri büyük bir heyecana kapıldı. Diğer şiirlerin okunmasına bile gerek görülmedi. Mehmet Akif'in şiiri milletin meclisinden tıpkı bir yasa gibi milletvekillerinin onayı ve coşkulu alkışlarıyla kabul edildi. Henüz Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen milletin azim ve kararının bir ifadesi olan İstiklal Marşı, kurulacak yeni cumhuriyetin de temellerinden biri olmuştur. Akif'in taşıdığı duygu topyekün milletimize aittir.
Cepheden, şadırvandan, camiden ve meydandan yükselen avaz, şairin dilinden milletin sinesine söylenmiştir. İstiklal Marşı için o benim eserim değil, milletimin eseridir diyerek safahatine almamıştır. Akif eseri için hiçbir maddi karşılık beklememiş ama bütün bir milletin topyekün sevgisini ve saygısını kazanmıştır. Kendisine İstiklal Marşı sorulduğunda verdiği cevap çok manidardır. İstiklal Marşı. O günler ne samimi, ne heyecanlı günlerdi. O şiir milletin o günkü heyecanının bir ifadesidir. Bin bir facia karşısında bunalan ruhların ıstıraplar içinde kurtuluş dakikalarını beklediği bir zamanda yazılan o marş, o günlerin en kıymetli hatırasıdır. O şiir bir daha yazılamaz. Onu kimse yazamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri görmek, o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değildir. O milletin malıdır. Benim milletime karşı en kıymetli hediyem budur. 63 yaşındayken Beyoğlu İstiklal Caddesi'ndeki evinde hayata veda eden Mehmet Akif, vatanına ve milletine borcunu çoktan ödemişti.
Artık bu sözlerin marş formunda bestelenmesine sıra gelmişti. 17 Mart 1921'de gazetelere ilan vererek marş için beste çalışması düzenlendi. Mayıs sonuna kadar eserlerin teslim edilmesi gerekti ve kazanan besteciye 500 lira ödül verileceği duyuruldu. Marş formu Anadolu İnsanı için son derece yabancıydı. Özellikle uluslararası temsillerde çalınacak bir besteye ihtiyaç olduğu aşikardı. Yarışmaya 100'ün üzerinde beste gönderildi. Dönemin ünlü bestecilerin yanı sıra öğretmenler ve başka meslek gruplarından kişiler de eser göndermişlerdi. En fazla beste İstanbul'dan gelmişti. Millet Meclisi'nde vekiller Milli Marş'ın gerekliliği konusunda fikir ayrılığına düşerken bir yandan da gelen notaları okuyacak müzik adamı bulunmaması sorun teşkil etmekteydi.
İkinci İnönü Muharebesi de kazanılmış ve istiklale olan inanç tazelenmişti. Heyecanı yükselten müjdeli haberler nedeniyle Milli Marş'ın seçilebilmesi için yeniden uygun bir ortam oluşmuştu. Sakarya ve Dumlupınar zaferlerinden sonra ordumuz İzmir'i de işgalden kurtarmıştı. Ankara'da büyük zorluklarla dikilen ağacın dalları bütün yurdu sarıp sarmalamıştı. Artık barış, esenlik ve yeniden diriliş çağı başlamıştı. Gazi Mustafa Kemal, marşın bestesinin kısa olmasının ve İstiklal davamızın anlatılmasında büyük önemi olduğunu söyledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni kurulacak Cumhuriyet'in Milli Marşı için tekrar harekete geçti. 12 Şubat 1923'te seçilen bazı besteler İstanbul'a gönderildi. Burada bir komisyon kurularak besteler arasında seçim yapılacak. Muallim İsmail Hakkı Bey, Darül Elhan'ın kurucularından ve devrin önemli müzik adamlarından biriydi. Ordu Marşı, Cenk Marşı gibi milli duyguları dile getiren eserlere imza atan besteci, İstiklal Marşı beste yarışmasına da katılmıştı. Rast makamındaki bestesi marşlar içerisinde en beğenilenlerden biri olmuştu.
Komisyon 5 aylık çalışmanın sonunda bir karar verdi. Şark Musiki Cemiyeti Reisi Ali Rıfat Bey'in eseri Milli Marş özelliklerine uygun görülmüş, İstiklal Marşı olması tavsiye edilmişti. Ali Rıfat Bey, dünya müzik kültürüne hakim, Batı müziği tekniklerini Türk müziğine uyarlamaya çalışan bir besteciydi. Rıfat Bey'in Acemi Şiran makamındaki eseri Milli Marş olarak kabul edildi. Notaları bütün ülkelerde okullara dağıtılarak icra edilmeye başlandı. Ali Rıfat Çağatay'ın bestesinin yanı sıra Mızıka-i Hümayun'da yetişen Mehmet Zati Bey'in bestesi okunuyordu. Ali Rıfat Çağatay'ın bestelediği marş 1930 yılına kadar resmi olarak tanındı.
Ve okullarda çalındı.
Ali Rıfat Çağatay'ın bu bestesi marş formuna uygun olmadığı, fazlasıyla Türk müziği esintileri taşıdığı ve yeterince coşkulu olmadığı gibi eleştiriler alıyordu. Bu durum devlet yöneticilerini de rahatsız etmeye başlamıştı. Uzun değerlendirmeler ve Gazi Mustafa Kemal'in onayıyla nihayet 1930 yılında Osman Zeki Üngör'ün bestelediği marş, milli marş olarak kabul edildi. Osman Zeki Üngör, 7 yaşında keman çalmaya başlamış, 11 yaşında Mızıka-i Hümayun'a seçilmişti. Dönemin padişahı 2. Abdülhamit'in dikkatini çeken Osman Zeki Bey, özel hocalarla çalışarak ülkenin ilk konser kemancısı olmuştu.
Yönettiği orkestrasıyla Avrupa'da birçok konser veren Üngör, Cumhuriyet'in ilanından sonra da Riyaset-i Cumhur Musiki Heyeti Şefi olmuştur. Osman Zeki Üngör, İstiklal Marşı'nı besteleme öyküsünü şöyle anlatır. Kurtuluş Ordusu süvarilerinin İzmir'e girdiklerinden 2 veya 3 gün sonra evimde Talim Terbiye Heyeti azası dostum Haydar Bey'le oturuyordum. Kapı çalındı. İlkokul öğretmenim merhum İhsan Bey geldi. Büyük bir heyecan içerisinde süvarilerin İzmir'e girişlerini anlatmaya başladı. Hepimiz coşmuştuk. Hemen kalkıp piyanonun başına geçtim ve derhal içimde doğan parçayı çalmaya başladım. Kısa zamanda eserin taslağı ortaya çıktı. Ertesi gün de çalıştım. 2 gün sonra beste bitti. Götürüp arkadaşlara gösterdim. Çok beğendiler. Bunun üzerine bu müziği milli marş olarak takdime karar verdim. Evet, Osman Zeki Üngör'ün bu bestesi tam anlamıyla Batı müziği kurallarıyla bestelenmiş coşkulu bir marştır. 103 yıl boyunca bağımsızlığımızın sembolü olan İstiklal Marşı, gerek şiir ve gerekse marş formuyla Türk insanının kalbinde ayrı bir yer edinmiştir. İstiklal Marşımız yetişen her yeni kuşağın vatan ve millet sevgisiyle büyüyerek özgürlük ve bağımsızlığın değerini kavramasında en önemli rolü oynamıştır. Kahraman ordumuza ithaf edilen bu marş her zaman aynı inanç ve heyecanla söylenmekte, milli birlik ve beraberliğimizin ortak bir ifadesi olmaktadır. İşte bu nedenle Büyük Şair Mehmet Akif Ersoy'u İstiklal Marşımızın kabulünün yıl dönümünde bir kez daha sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz. Ruhu şad olsun. İstiklal Marşı.
Kurtuluş mücadelesinin büyük önderi Mustafa Kemal Atatürk'ü, İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'u, Gazi Meclis'in kahraman milletvekillerini saygıyla ve şükranla anıyor. Programımızı Akif'in bir sözüyle bitirmek istiyorum. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın. Sayın Kaymakamım, 12 Mart Mehmet Akif Ersoy'u anma ve İstiklal Marşı'nın kabulü programımız sona ermiştir. Arz ederim. Değerli misafirlerimiz, Tek Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerinin hazırlamış olduğu Türk'ün Özü, Akif'in Sözü resim sergimizi dışarıda gezebilirsiniz.